Hadi bakalım. Dede gelmiş anneciğim. Dedeye mi gidiyoruz biz? He? Dede gündüz geldi, seni gördü. Şimdi de anneanneyle dedeye mi gidiyoruz? Hadi gel bakalım. Eldivenlerimizi takalım anneciğim. Tamam. Tamam.
Vallahi özledim ben seni. Seni pişpişleyeyim mi? Ama çok tombiş olmuşsun ya. Yanakların tombiş tombiş olmuş senin. Vallahi ama gözlerin yavaş yavaş kapanıyor.
O bu odada uyuyor, seviyor.
Sen uyuyacaksın mı kızım?
<laughs> O kırmızı odayı seviyor.
<laughs> Uyku odası. Uyku odası nasıl?
Sen çok tatlı olmuşsun. Çok hanımefendi kibar bir kız olmuşsun sen.
En çok bendeki yatağı seviyor.
Evet.
Aynen. Burayı seviyor, şurayı seviyor.
Naz için uyuyor ama
Bir de oturalım.
Bak bak.
gözleri... Aa, öyle mi? Ne yapalım?
Uyurken konuşuyor.
Ne yapalım tatlım? Gözlerin yavaş yavaş gitti.
Büyümüş mü baba?
Büyümüş ya, çok güzel olmuş. Değil mi?
Baba en çok kimi özledin? Beni mi, nasıl mı?
Hepinizi özledim.
<laughs>
Hepinizi en çok da nasıl özledim. Değil mi tatlım?
Ne oldu anneciğim, kameralara mı bakıyorsun? Herkese merhabalar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma. Babiş. Babiş.
Efendim?
Sen de hoş geldin.
İş yapıyor, dur baba.
Sonunda geldi. Adam gelir gelmez iş yaptırıyor ya. Biz babamıza sonunda kavuştuk. Babamıza, dedemize, eşimize. Annem çok mutlu şu anda. Annem bu akşam erkenden uyuyacakmış değil mi anne?
Çörek dağıtıyor.
<laughs> Annem günlerdir hep geç yatıyor şimdi korktuğu için, gece evde tek kalamadığı için. Hep diyordu ki baban gelsin erkenden yatacağım, baban gelsin erkenden yatacağım.
Anam baban da bir geldi, dün gök gürlemeye başladı.
Günlerdir uykusuz.
İyi ki dedim o geldi böyle.
Evet ya, babam geldi bu sefer gök gürüldemeye başladı. Baba tam vaktinde geldin. Bir daha gitmek yok. Bu kadardı.
İş bu, iş.
Bu kadardı.
Gerekiyorsa yine gideriz.
Babam gelirken o kadar çok şey...
Sınıra şikayet edeceğim. <laughs> Almayın bu adamı.
<laughs> Babamı şikayet edeceğiz gitmesin diye.
<laughs>
Ya.
Babam gelirken bir şeyler getirmiş.
İran çöreği herhalde bu.
Bu ne? İran çöreği mi?
Orada çok sevdiğim bir arkadaşımız vardı. İsmi Ali. O kendisi yaptırmış.
Hı hı.
O bölgenin işte böyle hoş çörek tarzı bir şeyi.
Çok güzel.
Hı.
Getirdiğinde sıcacıktı bunlar. Çok güzel. Tadı da çok güzel.
İran çöreği.
Evet, kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Kendisine saygılar, sevgiler gönderiyorum.
İzliyor mu?
Büyük bir ihtimalle izliyor olabilir. İzler.
Çok teşekkür ediyoruz. Kesesine bereket.
Tamam gel burayı da çek.
Çok sağ olsun.
Ballı hurmalar.
Burada ne var? E, hurma getirmiş bir de babam gelirken.
Bu ballı hurma. Bal akıyor bal.
Ballı hurma.
Ama.
Bir de İran fıstığı getirmiş babam.
Badem.
Bu farklı ama. Ha, başka bir şey.
Badem.
Bu badem.
Bir de şey jasmine pirinç.
Gelirken.
Bak orada.
Nerede? Pirinç mi?
Hı hı.
Ha, bu kapalı ama. Bir de pirinç getirmiş. Anne bunlar sana mı?
Bunu çektin mi? Hı hı.
Bu ne?
Tercüman iki tane bayan var. Arzu ve Zehra.
Hı hı.
Onlar bunları almışlar hediye olarak.
Aa, çok teşekkür ediyoruz.
Onlara da çok teşekkür ediyorum. Onlara buradan selamlar gönderiyorum.
Çok güzeller ama. Dur odaklayayım. Şimdi gözüküyor. Çok güzeller. Çok teşekkür ediyoruz. Onların da kesesine bereket.
Dedenin ağzı olmayan bebeği de çek.
Bir de bebek almış babam. <laughs> Çok güzel.
Onu da
Bunu da şey aldı değil mi? Ee, neydi isimleri? Zehra ile.
Zehra ile Arzu.
Çok güzel ama ya.
Onlara da çok teşekkür ediyorum buradan.
Baksana çok tatlı. Ay tam istediğim saç rengi. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz Zehra ve Arzu'ya. Keselerine bereket. Bunları ömür boyu saklayacağız. Bir saniye, ne kaçırdım şu anda ben?
Hmm, eşim almış.
Hediye almış. Gelelim asıl hediyeye.
Hı.
Babam anneme şöyle bir broş almış. Tabii bu el emeği tamamen. Yani el yapımıymış. Çok güzel gözüküyor ama. Güle güle kullan anne. Artık hırkalarına şöyle e, bluzlarının üstüne takarsın.
Evet.
Zevkli adam ya. Ben de şimdi hemen vlogumu düzenliyordum ki e, Nas zaten uyudu. Biraz önce görmüş olduğunuz gibi gözleri kapanıyordu artık. Tabii babam da <laughs> şu anda Nas'ın yanında yatıyor. O kadar çok özlemiş ki. Onlar şimdi birlikte uyuyorlar yan yana. O yüzden içeri gidip onları rahatsız etmiyorum. Ben de o sırada hemen vlogumu editliyorum. Yani sizin bundan bir önceki izlemiş olduğunuz vlog. Çünkü bunu hemen yüklemeye bırakayım ki ben de birazcık uyuyayım. Ee, böyle hafiften bir uykum var. Yani şöyle birazcık uyusam fena olmaz. Nas da uyuyorken. Ama büyük ihtimal ben bu vlogu düzenleyene kadar Nas uyanır diye düşünüyorum. Hızlı hızlı şimdi hemen müziklerini ekleyeyim. Ondan sonra yüklemeye bırakayım. Tamamdır. Nas mutfağa yemek yapmaya geldi. Ne yaptın? Bu akşam menümüzde ne var Nas?
Karnıyarık yaptı. Karnını yardı patlıcanın.
<laughs> Bakışa bak Naz, çok komik bakıyorsun anneciğim.
Sonra
Bak. Oh. Çok iş yaptı bugün, çok yoruldu Naz.
şimdi ne salatası yapsam diye düşünüyor.
Anneciğim böyle başlıyor işte bu işler. Biz hep böyle çok ciddi bakıyoruz nedense. Naz. Naz ne oldu anneciğim? <laughs>
Babam kaçta gelecek diyor. Yemeği kaçta yiyeceğiz?
Ne oldu anneciğim? Ne oldu anneciğim? Ben bir uyumuşum, bir uyumuşum.
Yapmışsın ya.
Yaptım dedim.
Beroş okuldan gelmiş. Ne haber Beroş?
İyiyim abi sen?
Nas ne yapıyor? Uyuyor mu? İyi mi?
Uyuyor iyi.
İyi. İlgileniyor musun Nas'la? Bakıyor musun ona? Değil mi?
Evet.
Ne yapıyoruz?
Ne
Ne yapıyorsun mesela? Pamuk ıslatıyorsun değil mi sürekli Naz? <laughs> Beren Naz'a sürekli pamuk ıslatıyor.
İyi ki biraz pamuk ıslatır.
Altına yaptığı zaman
Çöpü ben atıyorum ha.
e, çöpü de Beren atıyor. Evet kesinlikle. Değil mi?
Emziği yere düştüğünde ben yıkıyorum.
Evet, kesinlikle.
Her şeyi ben yapıyorum.
Her şeyi Beren yapıyor. Her şey çok yoruldu.
Asıl anne değil, asıl anne ben olmalıydım. Sen değil.
Çok yoruldu bu çocuk.
Teyze anne yarısıdır.
Kahroldu.
Okula gittim.
Kahroldu.
Nasıl ilgilendim?
Bağırma, bağırma. <laughs> Burası artık bebekli bir ev. Saatlerimiz de şu anda yedi buçuk. Yemekleri ısıtıyor annem. E, Tunca da gelmek üzere. Babam da şimdi geldi. Tıraş olmuş. Ben de şimdi salatayı yapacağım. Masayı hazırlayacağız. Yemek faslı. Aşırı derecede acıktım. Yalnız uyuyunca gerçekten biraz kendime geldim yani.
Ah! Modern.
Anne. Ne oldu anneciğim? Ne oldu anneciğim? Ne var orada ya? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu anneciğim? Hanım hanım, onlar benim yavrularım. Ay tıy tıy, pis tıy tıy. Neden yedin yaprakları kıtay kıtay? Bir şey olmadı anneciğim. Anneannen şey, sirtaki yapıyor içeride. <laughs> Özel dansını gerçekleştiriyor. Ne oldu? Nasıl çok komik bakıyorsun.
Tunca geldi, kapıyı açın.
Aa, Tunca geldi, Tunca geldi. Kavuştular.
Babuş pembe giymişiz ikimiz de.
Yalnız evet, bugün ne kadar uyumlu giyinmişsiniz siz böyle.
Pembe mi giydik baba biz ikimiz de ya? Pembe mi giydik? Oh. Ne yaptın bugün?
Kız, baban gelince beni unuttun he.
Ne yaptın bugün kızım sen? Ne yaptın bugün?
Aa, bak beni unuttu.
Var ya, kafalar aynı.
<laughs> Saç yapınız çok benziyor.
Küçük burnum benim.
Bak bak.
Oh, cennet kokuyor cennet. Ne oldu baba? Ne oldu? Hemen ağzımızı açtık, ne oldu? Çok seviyoruz değil mi babam saçlarımızı böyle taratmayı?
Her gece baba tarafından o saçlar taranıyor değil mi anneciğim?
Tabii duşumuzu
Babamız kesinlikle her banyodan sonra saçımızı böyle tarıyor.
duşumuzu aldıktan sonra saçlarımızı tarıyoruz biz.
Evet.
Biz çok bakımlı bir kızız değil mi? Çok bakımlıyız değil mi babacığım biz? Hı?
Ne oldu anneciğim?
Ay babası kurban olsun. Ne oldu babacığım? Hı? Kameralara alışamadık mı yoksa daha? Yok, gidelim mi babam? Gidelim mi? Kaldır mı diyorsun baba beni? He? Kaldır mı diyorsun baba beni? Ay, ne oldu babam ya? Ne oldu kızım? Seni çok seviyorum. Biliyorum sen de beni, evet.
Hı.
Evet değil mi babacığım?
Banyodan sonra gel bakalım.
Sen çok şirin oldun ya.
<laughs> Naz, gece bakımlarını yapıyoruz nasıl? Gece kremlerimizi mi sürdük anneciğim? Vücudumuza masajımızda yağımızı yaptık.
Evet.
Şimdi de yüz kremlerimizi mi sürüyoruz? Evet, çok önemli değil mi bu kremler? Tavsiye ettiğim bir krem var mı anneciğim? Ha? Tavsiye ettiğim bir krem var mı acaba Naz Hanım? Hangi kremi kullanıyorsunuz acaba? Bu tarafa döner misiniz lütfen? Bu tarafa döner misiniz? Teşekkürler. Evet, çok güzel oldunuz. Çok güzel oldunuz. Bitti. İyi geceler demek ister misin? İyi geceler. İyi geceler. Evet. Uyku vakti değil mi? Banyomuzu yaptık, artık uyuyacağız. Her gecenin sabahına elbet, her gecenin. Sordum kimmiş bu güzellik. Biraz önce evden çıkarken gördünüz, gayet eğleniyorduk. Sonra Naz arabaya binince arabada uyuyakaldı.
Bak karşıda Rıza amca var kızım bak. Neredeymiş Rıza amca? <laughs>
Kankalarımızın babası. Oh, temiz hava alıyoruz.
Güneş mi alıyoruz baba?
Oh, hava sıcacık.
Güneş mi alıyoruz babam? Bir açılış yap babam.
Merhabalar da ikinci günden.
Hepinize agude.
Hepinize agu.
Hadi.
<laughs> Pazar gününden herkese merhabalar. Biz şu anda kızımla Babiş'le birlikte kahvaltıya gidiyoruz. Bu bizim dışarıda ilk kahvaltımız. Anneciğim, hamileyken hep buraya geliyorduk bak. Instagram'dan takip edenler kesin hatırlayacaktır hikayelerimde. Meşhur Kiper. Hamileyken hep buraya geliyorduk anneciğim. Şu anda uyuyor. Ee, bebek arabasında da uyumaya devam eder diye düşünüyorum. Bakalım. Dışarıdaki ilk deneyimimiz olacak bu bizim. Senin o mikili kıyafetlerini seveyim. Anneciğim, bunları teyzelerin de hatırlıyor. O zaman alışveriş yaparken hep diyordum Rabbim giydiği günleri de görmeyi nasip etsin diye. Ama şu anda nasıl uyuyoruz? Günaydın babiş.
Ben buraya gelince bir şey hatırlıyorum.
Ne?
Demiştin ki son saltanatlarım bunlar diye.
Hmm.
Demek ki öyle olmuyormuş değil mi?
Evet.
Ya. Bak şimdi minnağımla geldim. Orada kendisi şu anda uyuyor. Anneyle baba da kahvaltı etsin. Kahvaltımızı ettik. Şimdi Nas'ı anneannesine bıraktık. Ee, çünkü biz A V M'ye geldik. Nas'ı A V M'ye çok fazla sokmak istemiyoruz. Bir de hafta sonu A V M'ler birazcık kalabalık olduğu için e, bilmiyorum, Nas'ı pek A V M'ye sokmaktan yana değilim şu anda. Nas'ın eksikleri var. Ee, onları alacağız. İşte bezi bitti. Alt pamuğu, temizleme pamuğu bitti. Ondan sonra da ek mama takviyesi aldığı için maması bitti. Onlardan alacağız. Gelmişken onları halledelim. Sonra zaten direkt eve geçeriz. Şimdi Ekru mağazasına geldim ama e, Beren böyle kalemleri çok seviyor. Şimdi okullar da başladı ya. Resim yapmayı da çok seviyor. O yüzden Beroş'uma şöyle birazcık bir şeyler bakayım alayım dedim. Çok güzel kalem kutuları var. Şu sivitler de çok hoşuma gitti. Hatta grisi de var. Grisini mi alsam acaba? Ya da farklılık yapıp yeşil mi alsam? Bu kısım tam benlik. Bak çok güzel değil mi? Ne diyor bu? Ya bir şeyi çok merak ediyorum. Neden artık her şey böyle yarım? Yani niye hiç böyle artık eskisi gibi normal uzun kazaklar yok? Hani herkes bu kadar zayıf mı acaba? Göbeği bu kadar fit ve kaslı mı diye düşünüyorum. Bir alışveriş molası verdik. Beroş'uma bir şeyler aldım. Gördünüz zaten. Kırtasiyelik hani okul malzemeleri aldım. Bir de ona üst aldım, sivit aldım. Aynı şekilde Nas için de alışveriş yaptım. Tuncay'la kendimize bir şey aldık mı? Hayır. Böyle artık hep çocuklara, onlara alıyoruz. Şimdi de bir kahve molası verdik. Biz de bari dedik ki kendimize bir kahve ısmarlayalım. Beğendin mi?
Çok.
He?
Çok.
Sivitini de dene ablacığım. Olmazsa değiştiririz. En çok kalemi mi beğendin?
Bunların hepsini beğendim.
Oo, güle güle kullan tatlım. Güle güle kullan. Nasıl almaya geldim nasıl? Vermiyor babam nasıl? Almış yanına, biz birlikte uyuyoruz diyor. Baba. Nasıl almaya geldim?
Uyuyoruz, uyuyoruz.
Elinden de tutmuş orada. Nasıl yanına geldiğim ne kadar belli.
Anneli, ay çocuklu anneler öyle olurlar.
Çocuklu anneler böyle oluyor değil mi? Yakaları bak gene şurada. Biz geldik görmüş olduğunuz gibi. Nasıl'ımı hemen kucağıma aldım. Çünkü çok özledim onu. Şimdi de şeyi izliyoruz. Elvin ve Sincapları izliyoruz. Çok eski bir film bu. Aranızda bilenler var mı bilmiyorum ama ben çok keyif alıyorum bu filmi izlemekten.
iki bin on birde çıkan.
Evet, iki bin on birde çıkmış daha. Şimdi Beren'le birlikte Beren, annem, ben, Nas e, filmi izliyoruz.
İnşallah sen de büyüdüğünde izlersin. Theodor'um benim. NASA Theodor diyorum. <laughs> Elvin ve Sincapları izleyenler varsa bilir Theodor'u. Çok güzel bir film ya.
Aşkım.
Anneannem, ne oldu?
Tatlım.
Sen cicilerini giyindin de nerelere gittin?
Onu biraz kapatın. Çok sıcak vuruyor bu.
Tamam.
Sen nerelere gittin anneanneciğim? Kahvaltı etmeye mi gittin kucum? Kucum nerelere gittin sen anneanne? Nerelere?
Gaz var, gaz var.
<laughs>
Poz mu veriyorsun anneciğim? Bak buramda, buramda Gamzem var benim de, buramda. Buramda Gamzem vardı. Heh, teyzesi. Nasıl bakıyor Beren sana? Bu benim teyzem mi diyor? Yoksa arkadaşım mı diyor?
Kanki can.
Kanki Can, senle ileride çok güzel takılacağız diyor.
Ben seni yerim çocuk.
<laughs> Ben seni yerim çocuk diyor. İleride birlikte takılacağız seninle diyor. Kahve içmelere gideceğiz diyor. Biz annemlerden tekrar eve geldik. Tabii e, alışverişten sonra annemlere gittik ama e, sonrasında bayağı akşama kadar oradaydık. Hatta hep birlikte yemek yedik. Şimdi saatlerimiz yedi buçuk. E, biz Tuncay ile birlikte eve geldik. Ben hemen hazırlandım. Şimdi düğüne gidiyoruz. E, Naz anneannesinde, çünkü onu düğüne götüremeyeceğim. E, sahil kenarında, deniz kenarında ve hani kır düğünü. E, o yüzden çok fazla esiyor hava. Yani normalde zaten akşamları çok fazla esiyor ki hani deniz kenarı daha fazla eser. E, o yüzden Naz anneannesinde. Düğünde de çok fazla kalamayacağız. E, çünkü Naz da var. E, çok fazla uzun saat hani nasıl tek bırakamam. Şimdi eve gelip hazırlanmışken de hemen şöyle vloguma devam edeyim dedim. Ee, ben şimdi ayakkabılarımı giyip hemen çıkıyorum. Çünkü sanırım birazcık geç kaldık. Eve gelmişken de hemen kurutma makinesini çalıştırdım. O bitsin biz gelene kadar. Çünkü artık nasıl hani odaya uyutmaya geçirdiğim zaman kurutma makinesini kesinlikle çalıştırmıyorum. En azından biz düğünden gelene kadar da makine bitmiş olur. Çantamı da alayım. Hadi bakalım. Yarına. Aa, odaklamadı.
Baksana halime gülme beni.
Tekrardan annemlere geldik. Şimdi Nas'ın eşyalarını toparlıyordum. Eve geçeceğiz. Yalnız annem Nas'a ne almış? O kadar komik ki. <laughs> Şöyle göstereyim. Minicik bir Crocs terliklerden almış. yirmi numara terlik mi olur? Çok küçükler. Seneye anca giyer bunları. Çok güzeller ama. Minnacık. Annesi yesin onu. İçeri gidip öp, öptüm onu, kokladım direkt.
Şimdi de Nas Hanım'ın eşyalarını topluyorum. Eve gideceğiz. Evimize geçeceğiz. Bunlar böyle kapının önünde duruyor ya, çok güzel duruyorlar ya. Kapının önünde minicik terlikler. Uzaktan daha, yakından çok büyük gözüküyor da. Şu uzaktan göstereyim size. Şu avucum kadar işte. Avucun içi kadar. Aynen, avuç içi kadar. Kamera şu anda yamuk duruyor sanırım. Aynen. Bir saniye. Şu an çok gıcık oldum kameranın yamuk durmasına. Oldu mu? Biraz oldu sanırım. En son alışveriş yapmıştım. Bugün günlerden salı. Ben dün vloguma devam edemedim. Yani pazartesi günü hiç vlog çekemedim diyebilirim. Biliyorsunuz Beroş'a birkaç parça bir şeyler almıştım. Ee, bir de NASA'da aldım. Ama aldıklarımı size bir türlü gösteremedim. Bunları da şimdi makineye atacakken tabii etiketlerini de çıkarmamışım. Hemen sizlere göstermek istedim. Bu ürünlerin linkini bulabilirsem yorumların başına bırakırım ki büyük ihtimal linki vardır diye düşünüyorum. E, çünkü bu kıyafetler Trendyol'da da oluyor. Bunlar Defacto'nun ürünü zaten. Ben Defacto'nun bebek kıyafetlerini gerçekten çok seviyorum. Şöyle bir tane tulum aldım. Bu tulum çok hoşuma gitti. E, hem böyle gece yatarken bu tulumlar daha çok rahat oluyor. Şöyle alt üst takım aldım. Üstü bu şekilde. Altı da şu şekilde. Ekstra da iki parça, yani bunlar ikili halde satılıyordu. Şöyle sadece ikili bir alt aldım. Bir de şöyle pembiş bir altı var. Bunların şimdi hemen etiketlerine kadar kesip makineye atacağım. Şu anda kurutma çalışıyor. Onun bitmesini bekliyorum. Ee, o bitsin, sonra makineyi çalıştıracağım. Bir de kızımın emzikleri geldi. Biliyorsunuz biz şu Bibs'in emziklerini kullanıyorduk. Bu sefer iki tane sipariş verdim. Bir tane beyaz aldım. Bir tane de şöyle kırmızı aldım. Bunları alırken pek bilgim yoktu. Ee, yeni yeni tecrübeleniyorum diyebilirim size. Bu emzikleri böyle üç dört haftada bir yenilemeniz gerekiyormuş. E, çünkü şey, bunların böyle ucu şişiyor hani emdikçe. Bu arada nasıl emziğe nasıl alıştırdın diye soran arkadaşlar da oluyor. Instagram'dan mesaj, mesaj atan arkadaşlar da oluyor. Ama Naz doğduğunda hastanede yani ilk gün emziği kabul etti. Hani çok şükür zorlanmadık öyle. E, o yüzden nasıl alıştırabileceğiniz hakkında inanın hiçbir fikrim yok. Hani bilmiyorum da. Hani ilk gün verdiğimde Naz zaten direkt ilk gün alıştı emzik kullanmaya. O yüzden böyle yeniliyoruz. E, malum Naz başka emziği de kabul etmiyor. Ben ona farklı emzikler de almıştım ama asla kabul etmiyor. Hatta o kadar komik yapıyor ki o suratını. Böyle birkaç defa denedik. Hani bu damaklı emziklerden de verelim dedik. Ama o suratı böyle bin bir şekil alıyor. Ee, yok, kabul ettiremedik. Bu emziklerden de tabii ki memnunum. Ee, ama işte bunları böyle sık sık değiştirmek gerekiyor. O yüzden almışken de böyle iki tane aldım. Çünkü bunların ikilileri genelde indirimde oluyor. Ben bu emziklerin de linkini bırakırım. Ee, oradan bakarsınız sizler de. Naz e, bir beş on dakikaya uyanır. Ee, biraz önce de babam aradı beni. Dedi Naz uyanıksa geleyim. E dedim sen gene gel yani, Naz uyuyor ama E, yok dedi, sen nasıl uyanınca haber ver dedi. E, şimdi Naslı böyle bir beş on dakika uyansın. E, büyük ihtimal babam da gelir. Evet, prenses uyuyorken ben de şimdi monitörü yanıma aldım. Yatak odasına geldim çünkü şurada bir dağ var resmen. Burada katlanacak çamaşırlar var. Kurutma biraz önce bitmişti. Şimdi bir posta daha çalışıyor. Ben de hemen şu e, kurutma makinesinden çıkan çamaşırları katlayayım. Genelde zaten hep Nas'ın kıyafetleri. Bir de size şeyi göstermek istiyorum. Şu anne yanını e, o zaman kurduğumuzda göstermemiştim size son halini ama merak edenler varmış. E, o yüzden anne yanını da göstereyim. Aşırı derecede memnunuz. Keşke ama keşke e, daha önceden hani e, bu beşi, yani bu anne yanını tercih etseymişim. Gerçekten benim gibi hani böyle yatak odasına küçük bir beşik arayanlar varsa çok ideal. Yani kesinlikle ideal. Şöyle göstereyim sizlere hemen. Çok fazla yer kaplamıyor. Ee, o kadar rahat ki hani gerçekten geceleri bile gönül rahatlığıyla uyuyabiliyorum. Çünkü hiçbir hani tehlikesi yok beşiğinde. Yatağın altından diğer şu tarafta aparatı var. Ee, orada bazanın altından onu ipini geçiriyorsunuz. Öyle kuruyorsunuz. Asla kesinlikle beşik çekseniz de gelmiyor. Ki beşiğin titreşim özelliği de var. Seviyesini de ayarlayabiliyorsunuz. Bebeği de zaten çok rahatlatıyor. Beşiğin sallanma özelliği var e, ama biz onu kapattık. O da şuradan bir yerden açılıyor. Şurada da termometresi var Nas'ın. E, buradan oda sıcaklığını da hani kontrol ediyoruz. Ki şu anda ideal oda sıcaklığında. Biz içerideki o beyaz ahşap beşiğimizden de çok memnunuz. Ama o yatak odamıza bizim sığmadığı için e, o yüzden onu buraya kuramadık. Bu çok fazla yer kaplamıyor. O beyaz ahşap beşiği de gerçekten çok severek kullanıyorum. E, zaten en başından beri onu çok beğeniyordum. Ki çok kullanışlı bir beşikte. Ama o beşiği de böyle ilerleyen zamanda, şimdi artık bir tık daha büyüteceğiz ya. İlerleyen zamanda da hani nasıl artık odasında yatabilme yaşına geldiğinde ya da ayına geldiğinde e, onu odasında kullanacağız o beşiği. Yani e, o normalde zaten odasında duran bir beşikti. Bu beşiğin de linkini sizler için bırakacağım. Bak nasıl uyandı geldi. Niye nasıl uyanma, e, uyanmadığında gelmiyorsun baba?
E, uyuyor, ne yapayım yani?
E beni de görebilirsin.
Ya ben bunu görmek istedim ama.
<laughs> Anneciğim. Anneciğim.
Elleme, rahatımı bozma benim de. Ben şu an çok rahatım de. Oh.
Bak hareketlere bak.
Aşkım ne oldu?
Birileri, birileri kıskandı da geldi.
Yapıyorsun. Yapıyorsun.
Dede gelince anneanne durur mu?
Yerim ben seni anneanneciğim. Sen ne yapıyorsun anneanneciğim?
Bak bak.
Sen ne yaptın anneanneciğim? Kameralara biraz bak.
Tamam, kameralara bak anneciğim, tamam.
Heh, heh, tamam. <laughs>
Sohbet seviyor, sohbet.
Ne yaptın anneanneciğim? Ne yaptın kucum? Aa, benim kızım ne yapmış? E mi yapmış benim kızım? Ne yapmış benim kızım ya? Yaramazlık mı yapmış? Agu kızım benim. Ne yapmış benim kızım ya?
Ee, konuşacak aslında. Konuşacak aslında benim kızım. Tunca. Gel babası kızımın. Gel babası kızımın. Gel.
Hey.
Sıkalım gene.
Tamam. Tunca geldi ya. Biz gene böyle konuşuyoruz. Pısır pısır. Ay şu babalar.
Yapma orada, gir mutfağa.
Ne gürültü yapma ya.
Hadi gir.
Allah ay ben ne kadar rahatım bu yok. Ee, nasıl şu anda yatak odasına yatıramadım. Yani anne yanına geçiremedim. Çünkü kurutma makinesindeki çamaşırlar bitti. Onları katlamam gerekiyor. Yani bir postada atmıştım ya. Onları katlayayım. E, Nas odadayken şimdi çamaşır katlamak istemiyorum çünkü. Onları da katladıktan sonra Nas uyudu zaten. Direkt anne yanına geçireceğim. Tabii şimdi bu akşam menüde en sevdiğim şey hamsi, balık var. Tunca'nın kesesine bereket. Vallahi çok seviyorum şu hamsiyi. O yüzden bir an önce şu anda yemek yemek istiyorum. Karnımı doyurmak istiyorum. Annem de eve geçti. Sus deyip deyip duruyor ya. Bir şakasını yapıyor da Tunca şu anda. Aranızda ciddi alanlar da olacak elbet. O makarasına yapıyor. <laughs> Ya insanlar gerçek anlayacak ya buraya.
Uyanırsa görürüz.
Ya ne, ne olmuş? <laughs> Örtü üstüne gelmiş kameranın, ne yapabilirim?
Tam uyanırsa görürüz burada.
Gelmiş bana diyor ki uyanırsa görürüz.
Ultrason görüntüsü gibi. Nas nerede?
Git çarşafını kameranın üstüne atmışım. Bak ben çamaşırları katlayacağım diye fırsat bu fırsat. Gene baba kız aşk yaşıyorlar.
Evet.
Normalde hanımefendinin uyku vaktiydi. Değil mi anneciğim? Senin o tipini yerim. Tamam mı? Anneciğim, o zaman vlogumuzu sonlandıralım mı? Hı? Sonlandıralım değil mi? Evet, evet, evet. Şu emziğini çıkarsaydın iki dakika. Buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın de. Değil mi? Evet. Duydunuz mu? O zaman bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Evet anneciğim, bay bay. Kendinize çok iyi bakın. <laughs> Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay. Bay bay. Bakışa bak.